Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir Car Parking bölümüne hepiniz bir dakika başlayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte Car Parking'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar 104 aboneydik. Çok teşekkür ederim. Ama 102'ye düştük. 2 abone çıkmış. Video atmadım diye arkadaşlar söylüyorum. Hala rahatsızlığım devam ediyor. Ve videoyu atmak istemiyorum o yüzden, yani biraz hafıza sıkıntım var. Bu hastalığım geçsin, her gün video atmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada sokağa çıkmayın. Hastalık var biliyorsunuz. Her gün video elimden geldiğince atmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu an arabalarıma bakacağım. Arabalarımı göstereyim arkadaşlar. Bakın şu an bir dakika. Çekemeyen çok, para çok yazdım arkadaşlar buna. Öylesine yazdım böyle. Bu bizim Tofaş. Ondan sonra bizim daha 2-3 gün oldu alalı bu arabayı. Baya pahalı. Para düştü tabi. Bir de benim bu arabayı biliyorsunuz zaten. 10 numara yani. Bir de bu araba var arkadaşlar. Ben bu arabayı birine verecektim. O yüzden böyle yaptım. Krom yapmaya çalıştım ama olmadı tabii ki de. <laughs> Nasıl yapmayı biliyorsunuz yorumlara yazın. Ve bu da benim tırım. Bugün yeni arabayla gezeceğiz arkadaşlar. Tutun. Bakın arkadaşlar, bu arada bunlar egzoz falan oynuyor. Bakın o tırdan yeni güncelleme gelmiş. Hop. Bunları hatta alıyorum. Set dedim. Set dedim. Set. Arkadaşlar hepsini oynayacağım şimdi teker teker. Bakın arkadaşlar, hatta gördüğünüz gibi alanımız dolmak üzere diyor. Fazla uzatmayayım, bu video 5-6 dakika olabilir. Benim kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Paylaşırsanız çok sevinirim. Bir an önce 1000-2000 abone olalım artık ya. Çok sıkıldım. Şu an egzoz bir dakika tam şuraya alayım. Diğer araba daha iyi ya. Benim diğer araba. Şöyle ama aracın ciğerli gibi, dur bir dakika. Şu araç bizi kapakladı. Ama biz de onu kapaklarız. Şu an kapakladık arkadaşlar.
Aha kaldık. Aha çarpacağız. Oo. Tamam geldik. Aa ekran dondu bir dakika. Tamam. Ekran niye bozuldu? Aha oyunda deprem var ha. Arkadaşlar deprem var. Arabayı aldı gitti. İn lan arabadan. İn lan arabadan. Orospu çocuğu. Kusura bakmayın. Al kullanırsın arabayı sen. Ne ipne ya? İpne çıkıyor. Arkadaşlar bu oyunu oynuyorsanız böyle yapmayın sakınlıkla arkadaşlar. Milletin arabası çalmayın. Almak isteyen var mı ki acaba bu aracı? Bir dakika bir satalım. Burada satması daha iyi gibi. Olmadı diğer yere geçer, diğer yerden satarız arkadaşlar. Bu arada ben bir dahaki videoda eve gideceğim falan demiştim. Gideriz oraya da. Ama daha değil. Bir dahaki videoda gideriz. 10 like gelmedi yani böyle. Arkadaşlar 100 abone olduk artık şöyle bu video böyle 20 like gelsin ya. Böyle 20 like. 20 like yapıştıralım bu videoya. Burayı ezberledim artık yeter ya. Şöyle şuradan ki arkadaşlar. Arkadaşlar burada var ya manyak bir yol var. Eğer arkadaşlar evet buraya tırla çıkmamı istiyorsanız bu video 20 like. Tabi ben video dışı deneyeceğim bakalım çıkacak mı? Evet. Evet. Tabi bence tır buraya çıkmayacak. Bak çarptık. Arkadaşlar yalnız ben Car Parking'de bunu keşfettim. Bayağıdır oluyor keşfedeli. Şu P'yi alınca araç otomatikman duruyor. Bakın N'yi alıyorum gidiyor. Yani P'yi el freni olarak. Millet nerede arabası? Tamam. Ben şu oraya bir havalı girelim. Selamımızı verelim. Bak sinyalimizi veriyoruz. Şu an. Sen Tamamdır. Şimdi biraz kasıyor, kusura bakmayın, hafıza dolu. Arabayı işlemiyor. Selamünaleyküm beyler. Yalnız ben bu araba 24 milyon. Şöyle aracımızı şöyle 800 bin çekiyorum. Çaktım arkadaşlar 800 bin. En ideali bu çünkü. Para. Şu reklamların gelmemesi. Ama kamera bozuldu ya. 800 bin bence hiç değil ya bu araca. Alacağım mı lan? Sen gel. Arabayı kilitlemedi. Ben çalacağım. 700 milyar mı? Ne? Uf, bence bu güzel aslında. Ha. Aha aldılar abi. Benim arabamı alan yok mu ya arkadaşlar? Şöyle itelim biraz. Evet, şu an aracımızı alan yok. Şöyle biri gelse de alsa ya. Aslında biri alırsam alırsa bineriz. Adam çıktı lan. Burası full fakir mi ya? Nerede? Normalde full çöl oynuyorum arkadaşlar ben. Ay oyun bayağı gelişmiş. Oyun her zaman bak öyle bizim aracı alan yok. Bizim aracı alan niye yok ya? Evet. Evet. Geldik şuraya. Bir dakika dur. Aracı alacağız. Aracı. Arkadaşlar ben burada bir sürü araba sattım. Bakayım. Girebiliyoruz mu? Şu an bu kişi oyunda. Full ya. Gir diyordu full. Ha? Arkadaşlar ben çoğu kişiyle oynamak istedim ama oynayamadım. Çünkü oynanmıyordu. Ne bileyim bilmiyorum. Oyun bir an oyun kendi kendine iç güncelleme yapmış. Değişmiş. Evet şu an 150 bin.
Yemin ediyorum bu araba 150 milyar kaçmaz. Hadi be. 150 milyar şurada, bir dakika, şurada 10 bin mi var? Ne kadar 10 bin mi? Ne kadar oldu? 156 milyar. 100 milyar varmış arkadaşlar. Arkadaşlar şu kaç milyardı? 156 milyar alıyorum. Yani niye heyecanlandım ben bu kadar? Şimdi ben bu arabayı kilitleyeceğim. Kitle. Şimdi o arabayı almaya gidiyorum. Hadi. Lan hadi be. Millet bizim arabamızı almıyor mu? Biz alalım. Niye alamıyor? 156 milyar. Alınmıyor. Ne diyor? Modifiyla. Bir dakika, şu an arkadaşlar kaçmaz bu. Yalnız bu araba ölmüş. Ha? Tamam, bizim araba. Yalnız araba bozuk. Bozmuş arabayı. Bozuk satmış. Mal. Salak. Şimdi ben borcu 8 milyon alayım. Millet alır zaten arkadaşlar. Arkadaşlar.